Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'da çok sorulardan çok sorulan sorulardan biri olan R C T, yani Rocket League'nin nasıl bedava indirileceğini göstereceğim. Ee, öncelikle arkadaşlar sağ alttaki butonda küçük, sağ altta bir küçük bir buton olacak şurada. Abone ol diye. Ee, oradan kanalıma abone olabilirsiniz ya da açıklama kısmına yazdığım anketten faydalanıp e, Twitter adresinden bana ulaşabilirsiniz. Ee, oyunun e, şey dosyanın indirme linki de Twitter adresimin, adresimin hemen üstünde var arkadaşlar. Bakarsanız görebilirsiniz. Ee, oyundan bahsedelim biraz arkadaşlar. Oyun arkadaşlar e, böyle oyuncak araba gibi e, arabalarınız oluyor. Arabayı şekillendirebiliyorsunuz, böyle boya falan yapabiliyorsunuz, çıkartma yapabiliyorsunuz. Ee, onun ilk bakış videosu da gelecektir. Ee, e, buna öyle araba yap, arabayı yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir e, böyle saha gibi bir yer var, futbol sahası. Ancak arabalarla e, topa vuruyorsunuz, topla gol atıyorsunuz. E, oyunun görsel efektleri e, gerçekten güzel arkadaşlar ama e, bilgisayarlarda kasma yapabiliyor. Şu, şu an benim bilgisayarımda kasıyor mesela. E, hem e, şey olduğundan, e, hem çok fazla dosya olduğundan, hem de bilgisayar ısındığında çok fena kasıyor arkadaşlar. İlk bakış videosunda çekmeye çalışacağım kasmadan, e, ama kasarsa da kusura bakmayın, artık yapacak bir şey yok. E, her neyse, oyunun direkt indirme linki e, indir, nasıl indirilire geçelim arkadaşlar. Dosya, dosya WinRAR olarak geliyor arkadaşlar. Bunu e, çıkartırsanız bir yere, yani bu, bu dosyayı bir yere çıkartırsanız biraz uzun sürüyor ama e, çıkartırsanız böyle olacaktır. Açarsınız. Bu arada indirme, indirmesi de bir saat kadar sürüyor. iki saat sürüyor. Yani e, şey yapın, e, sabırlı olun, öyle yapın. E, burada beni oku var. Beni okuya hiç gerek yok. Bu videoyu izliyorsanız bu e, şeye hiç gerek yok. Ee, burada crack var, bir de R C T var arkadaşlar. En önemli olanları bu. Ee, İlk önce arkadaşlar e, R C T'ye giriyoruz arkadaşlar. Buradan setup'a tıklıyoruz arkadaşlar. Her, her zamanki gibi her oyunda indirilebileceğiniz gibi setup'tan da oyunu e, indiriyorsunuz. E, yükleniyor falan oyun işte. Her oyundaki gibi. E, sonra çıkıyorsunuz arkadaşlar. Mesela oyunum nerede benim? E, şurada Rocket League. Heh. Şuradan çıkartıyorsunuz. Bu buraya geliyor ya da masa üstüne geliyor. Fark etmiyor. Ee, buradan buna sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle. Sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, dosya konumunu aç diyorsunuz. E, dosya konumu buraya geliyor arkadaşlar. Sonra bunun üstünde açtığı için bunu kenara alıyoruz. Bir daha dosyayı açıyoruz. Buradan crack dosyasında şu iki arkadaşı buraya atıyoruz arkadaşlar. Şu Win otuz ikiye atıyoruz mesela. Hedefi değiştir diyoruz. Eee Tabii ben yapmayacağım çünkü benim e, şeylerim var. E, e, options yani ne diyeyim, e, Ayarlarım var oyunda yani. Benim bilgisayar kastığı için biraz görüntü kalitesini düşürmek zorunda kaldım. Ayarlarım var, o yüzden değiştirmeyeceğim ama siz değiştirin. Değiştirmezseniz olmaz arkadaşlar. Bir de oyunu yüklerken o e, yükleme ekranında da arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar. Orada C, C konumuna e, indir diyor arkadaşlar. C konumuna indirirseniz sağlam yani, e, il, illaki çalışacaktır yani. Ama D konumuna e, yüklerseniz e, biraz sıkıntı çıkartabilir. E, yine de siz deneyebilirsiniz ama oyunu tamamen silmeniz gerekebilir. O yüzden e, bence direkt C'ye kaydedin arkadaşlar. E, oyun böyle arkadaşlar. Sonra e, bunları yaptıktan sonra Rocket League'ine e, burası çok önemli arkadaşlar. Bunu e, şeyle yönetici olarak çalıştıracağız arkadaşlar. Şimdi bir oyunumuzu açacağım arkadaşlar. Oyunumuza e, bir maç atabilir, atabilirsek oyun kasmadan atacağız arkadaşlar. E, oyun açıldığında görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyunumuz sıkıntısız şekilde açıldı. Gördüğünüz gibi Rocket League yazıyor ve burada bir top var. Press any button to start. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burada biraz oynadım. Bu araba var. Ee, kısa ilk başta garajda dört tane araba oluyor. Hotshot, Headshot yok. Ee, Gizmo var oluyor. X-Devil oluyor. Octane, e, Roadhog oluyor. Octane oluyor. Şu ikisini ben kendim bu aldım. Ee, neyse arkadaşlar, bundan sonrasını artık ilk bakış videosunda e, gösteririm arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. S-, e, bir sıkıntı e, oyunun kurulumunda ve oyunun bitişinde bir sıkıntısı çıkan varsa e, lütfen aşağıya yorum yoruma yazsın ama e, size arkadaşlar ben bir e, maç yapmadan e, bırakmam arkadaşlar. E, maçımızı yapalım. Öyle bırakırım yani, olmaz. Gördüğünüz gibi e, benim bilgisayarda biraz kasıyor ama yine de idare edeceğiz. E, görüntü kalitesi normale göre arkadaşlar e, düşük yani. Şöyle sağ tıkla e, topu uçuruyorsunuz arkadaşlar. E, kendiniz uçuyorsunuz daha doğrusu. E, sol tıkla da, Allah nereye vurdum ha. Sol tıkla da e, arabanızı turbo yapabiliyorsunuz. Şu şey, değişik yerlerden, garip yerlerden turbonuzu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gidelim topun arkasından. Allah, adam uçtu. Şimdi bir de e, şey açalım biz. Turbo açalım. Bir de havada böyle uçma şeyi falan var. Açalım turbomuzu, gidelim. Evet. Vurduk topa, evet. Bir de arkadaşlar oyun böyle kolay sanıyorsanız arkadaşlar e, kesinlikle değil. Yani ko-, böyle kolay diye hemen böyle kafadan sıkma oynarsanız hiçbir e, halt edemezsiniz. Şöyle atalım. Olmadı. Ama tabii siz de ilk oyun açtığınızda görüntü kalitesi çok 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 daha iyi gelecektir. O yüzden siz e, hiç böyle görüntü kalitesi kötü diye oyunu yük-, e, yüklememeye şey yapmayın. Oha, nasıl vurdu lan adam? Ha, benim işime yaradı o. Vurma. Gol. Vur gol. Vurdum. Gol. Ha, Stranger attı.
Uçalım. Stranger sayesinde bir golümüzü at, ilk golümüzü attık arkadaşlar. Ses çok yüksekse yorumlara yazın lütfen. Çünkü ben e, olabildiğince sesli konuşmaya çalışıyorum. Uçalım, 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 uçalım. Uçtuk. Evet, hadi gol olsun o. Evet, gol. Bir de arkadaşlar bu e, söylemeyi unuttum. E, bu multiplayer değil arkadaşlar. Ama yine de indirin. Bunun multiplayer'ı da ileride gelir. E, e, şöyle vuralım bir. Evet, ama karşılık verdi o arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, space'e basınca böyle olabiliyor. Bir de e, ba-, ball cam yani top e, camı. E, şöyle at belanı. Lan topu kendi tarafımıza <laughs> götürüyoruz ha. Şöyle bir zıplayalım. Hop. Bir daha zıplayalım. Şöyle. Şöyle gidelim. O introyu, nitroyu almazsa evet. Kolay bir şekilde topa yetişiriz. Aynen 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 aynen. Hadi hadi. Atamadım. Hop oturdum. Güzel. Şöyle geçelim. Top gelsin. Yapıştır aynen Stranger. Ben de bir tane yapıştırabilirsen yapıştıracaktım ama yapıştıramadım. Şöyle nitroyu basalım arkadaş biz. Hop şöyle. Ona, ona birisi vursun text. Oğlum kim vuruyor lan bana? <laughs> Abi böyle uçuyor. Şöyle. Oba. Evet ve gol mü? Oha adam e, çizgiden çekti vallahi topu, helal olsun. Uçalım şöyle, uçalım, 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 uçalım. Allahu Akbar. Uy. Ama yanlış tarafa vurduk. Neyse arkadaşlar, oyun böyle güzel. Ee, daha fazlası e, oyunun ilk bakış videosunda gelecektir. Ee, o kana kanalımın tanıtımı veya e, yok e, şey kanalım, kanalımın tanıtımına gitmek istiyorsanız şu an şurada çıkacaktır. Ee, birazdan da şey çıkacak şurada. Ee, ben görüşürüz derken şuraya şey çıkacak. Hatta şimdi çıkmıştır. Ee, Spli, e, Slick Splixio mu? Ha, Splixio'nun videosu çıkacaktır. Splix I O serimizden de diğer I O videolarımızı izleyebilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, Videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi videolardan daha çok gelmesini isterseniz e, like atmayı unutmayınız. Sağ alttaki butondan kanalıma abone olmayı unutmayınız ve açıklama kısmındaki ankete katılabilirsiniz. Twitter adresinden de bana ulaşabilirsiniz. E, oyunun indirme linkinin tam altında. E, oyunda zaten e, anketimizin tam altında, e, açıklama kısmında. E, yorumlara istediğiniz oyunu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ankette de var zaten, istersen, isterseniz e, istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Ben oyun, oynayabildiğim kadar oyunu yazacağım tabi. Böyle G T A beş falan istemeyin, o biraz zor iş ama işte e, olabildiği kadar e, küçük oyunlar seçmeye çalışın. Çünkü bilgisayarın hafızası çok az. E, o zorluyorum yani şu an bilgisayarı. E, her neyse, bundan sonrası zaten ilk bakış videosu da gelecektir. İlk bakış, e, her neyse arkadaşlar. E, bir videonun sonuna geldik. E, beni Twitter'dan takip edebilirsiniz ya da buradan abone olursanız çok sevinirim. E, bir de e, G D G C Aliçan'ın, e, benim kankamın kanalı var. E, buradan ona, ona da selamlar. E, I O serinden biraz kopya çekmiş ama e, olsun, onu da takip ederseniz güzel olur. Ondan, onun da videoları var. E, ileride Windows, e, do, şey Windows'da e, herhangi bir e, ders gelecektir arkadaşlar. Bilgisayar dersleri falan gelecektir. Böyle e, ma-, şey klasörün resmini değiştirme gibi e, ya da multiplayer e, şeyleri gelecektir. Her neyse arkadaşlar, e, yeniden dediğim gibi e, bu kadardı. Şu sağ üst butonda şey vardır şu an. E, Splix e, iyonun değil de intromuzun e, şeyi vardır. E, intromuzun e, şey e, linki vardır. Şurada çıkacaktır linki intronun. E, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.